Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
<laughs> Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
İlk kan.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Katledildin.
kontrolden
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ben
Katledildin. Seri katil.
büyü kontrolden çıktı.
Düşman katledildi.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Takım arkadaşın katledildi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar.
Son gülen kim olacak?
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Bir düşmanı katlettin.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan
Düşman seri katile bağladı.
büyüm kontrolden,
Seri katil. Düşman katledildi.
büyüm kontrolden çıktı.
Katledildin. Buraya kadar. İkide iki. Üçte üç. Rakip katledildi. Buraya kadar. İyi oyundu.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
<laughs>
Şimşek çak. Katledildin.
Büyüm kontrolden çıktı.
Durdurulamıyor.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Düşman katledildi. İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir. Son gülen kim olacak?
Şimşek! Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Ezip geçti. Düşman katledildi.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
İki de iki.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi büyüm,
Katledildin. Bir düşmanı katlettin.
büyüm kontrolden çıktı.
Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi buraya kadar. Şimşek bir düşmanı katlettin. Katledildin.
Büyüm kontrolden çıktı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Düşman katledildi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimi.
İki de iki. Buraya kadar. İnfaz edildi. Saldır. Düş... Zafer!